Yıllardır kurduğun bir hayalin var ve o hayalini bugüne kadar erişememenin, onu bir hedef haline getirememenin birçok sebebi olmakla beraber yazılı hale getirmediğin bir hayal hedefe dönüşemiyor. Misal veriyorum, bir araba sahibi olmak istiyorsun. O arabanın rengini, modelini, bütçesini, iç görünümünü, dış görünümünü, sigortasını, masrafını, yedek parça bulunabilirliğini öğrenmediğin sürece, bunu yazılı bir kağıda dökmediğin sürece hayallerin hedefe dönüşmeyip o arabanın da senin olma ihtimalini düşürüyorsun. Çünkü hedefler somut olursa zihin bir somut üzerinden devam eder. Görselleşme üzerinden devam eder. Görselleştiremediğin bir hedefe yürümekte zihin zorluk çekiyor. Çünkü zihin bulanık bir yer. Günlük alışverişin, işin, gücün, eşin, arkadaşın, evinin kirası, market alışverişi, bir dünya zihin bulanıklığı içinde o hedefi yazılı hale getirmediğin sürece hedefe de yürümen çok da mümkün görünmüyor. İlk yapman gereken şey hedeflerini yazılı hale getirmen. Kendine çok çok iyi bak. Görüşürüz.